Troops deployed.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Franco oynayacağız.
Initiate retreat.
Yani kolsuzluk yapacağız azıcık. <laughs> Kör olacaksınız Franco ile.
Initiate retreat.
Evet, şu oyun sesini ayarlayayım. Az ayarlıymış. Oo. Arkadaşlar gözünüzü dikkatli şey yapın. Gözlük takın. Bence kör olacaksınız <laughs> birazdan. Franco ile kolsuzluk. Abi Layla mavisi oynayamaz ki. Al reis onu. Evet. Onu da al. Aa, gidiyordu az kalsın. Çok geride kaldık. İlk kolsuzluğumuzu yaptık. Neyse şunu alalım hadi. Kimse yok. Şuradan gelecekler büyük ihtimalle. Arkadaşlar 2-3 gündür video atamıyordum. Oo çektik. Hadi be günü ver geldi. 2-3 gündür video atamıyordum. O da sınavdan dolayı kaynaklı. Ondan dolayı video gelmiyordu. Kusura bakmayın. Neyse ben bir base atayım. Yine oyun dondu. Geliyorum kanka. Paşa da gelmiş. Hadi be. Lan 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 lan. Çok güzel kolsuzluk yapıyorum. Tam 2 aydır Franco oynamadığım için unutmuşum.
Ally has been slain.
Of. Güzel yakaladık.
Turtle resurrecting soon.
Seni de yakalayalım. Hadi be. Yakalayamadık. Ah, kule altına girdi, eşitlik yaptı. Reis ultim açılacak. Tamam, çok güzel aldı o.
Enemy has been slain.
Kanka redin çıktı ha. Bence red'i alalım.
Gölgenin maskesini çıktıktan sonra hızlı botlar, ondan sonra ölümsüzlük çıkacağım.
Request backup.
Yok yok, geri gel, geri gel.
Initiate retreat.
Kanka ne yapıyorsun? Uf, az daha geride olsaydı yakalanmıştı o. Bak sen. Tuzak kuruyorsun demek he bana. Oğlum cana bak, yemin ederim çıldıracağım. Kaçan cana bak ya.
You have been slain. An ally has
Abi kaçan cana bak ya. Onu bırakıp niye günüme daldınız?
the turtle. Team destroyed a turret.
Ne yapıyorsunuz ya?
An enemy has been slain.
Şunu aldık. Kanka Les buraya gel. Şu kuleyi açalım. Evet, şunu alın da ben kasılayım bari, o kasılmasın. <laughs> Orman gel.
Ally has been slain.
Of. Ne tutturdum be.
Killing spree.
Abi benim main'im tank ya. <laughs>
Your team destroyed a turret.
Ya. Telefon kastı birden. Gel kanka. Bak paşa gelmiş. Bekle. Hiç zorlama.
Initiate retreat.
Al şunu.
Mega kill.
<laughs> Ulti. Ultim var sandım ya.
Request backup. Double kill.
Of yapma be, sıkıştım.
Backup.
Çıkın lan buradan. Adam da beni sıkıştırdı ya.
An enemy has been slain. Turtle resurrecting.
Sıkıştırmalar kötü lan. Olmadı. Bence bir üste bakın derim.
Request backup. Initiate retreat.
Initiate retreat. Ally has been slain.
<laughs> Ya ne yaptım ben? <laughs> Çizgiyi fark etmedim. Çizgi daha biraz da uzun diye sanıyordum da kısalmışmış. Konuşamadım. Popo bir kupaya geliyordu.
Enemy has been slain.
Bu kadar. Lan bir çık. Ya abi. Onu nasıl tutturamadım? Çok güzel kolsuzluk yapıyorum ve 3 kere ölmüşüm. Nasıl öldüysem artık. Ay,
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
Ruby neredesin ya? Bir artık alın ya.
Turret is under attack. An ally has slain the turtle.
Bir an ben alıyorum sandım, korktum. Abi ben alsam kötü olurdu ya. Nereye gidin sen ha?
Our turret has been destroyed. Request backup.
Nereye gidin sen, nereye? Ha? Nereye gidin?
Enemy has been slain.
Les neredesin dostum?
Your team destroyed a turret.
Oraya gider sandım da.
An ally has request backup.
Geldim kanka. Lan lan kapına sıkıştım.
Slain. Ally has been slain. Initiate retreat.
Öldüm mü be? Köpeğini tuttum. <laughs> Köpeği peşimde hala. Ama gitti. Yine oyun dondu.
Enemy has been slain. Our turret is under attack.
Hı hı. Baba bak şerefsiz milyonlara bak, kule açıyorlar. Siz buradan mı kule açıyorsunuz lan? Abo açıyorlar valla.
Request back. Our turret has been destroyed.
Açtılar. <laughs> Yetişemedim, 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 yetişemedim. Gel lan buraya. Şşş.
Mega kill.
Les.
Shut down.
Bana ne ya? Böyle giderse gitsin.
Enemy has been slain. Double kill.
Tüh, boş yere kullandık. Abi şu Ruby küfür ediyor ya. Bunu susturalım. Bulamadım bak yine.
O iyi kasmış yine 4K. Suna göre. Güzel tuttum. Ay Franco oynayacak adamım ya ama tank tutmuşum. <laughs> Gün seni de tutturacağım. Niye küfür ediyorsunuz anlamıyorum.
Resurrecting soon. An ally has been slain.
Tuttum onu da tuttum. Bir daha tuttum. Parçalan. Kuşu vurdu beni. Küçük kuşu. Ya ben elimden geleni yapıyorum şu anda. Ölümsüzlüğü de aldım, çok iyi. Ondan sonra Athena kalkanını alacağım. Antik zırh. Kahin alacağım ondan sonra. Şu kuleyi açmamız lazım beyler. O kuleyi de açarsak tamam, bir de şu üst kule. O Franco sanki Ferrari gibi gidiyor ya. Aman yarabbim be. O keseceğim o yalayın. Timam diyelim. Gel lan buraya. Of ne kolsuzluğunu yaptım be. Tüh. Ateşine yakalandık. <laughs> Harbiden Franco ile bir iki elde oynamam lazım. Gel reis. Mavileri duruyor.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Çok iyi. Nereye gidiyorsun? Hı? Yakalayamadım.
You have slain an enemy.
Acı o kill de ben alayım.
Request backup.
Ah yanından. Bunu alışırsam çok iyi olur tekrardan. Çünkü 2 aydan beri hiç oynamıyorum ve çok kötüyüm şu anda. Ya az daha Kenan seni tutmuştum ya. Başı ulti atacak. Ben de ona sallaya. Onu kim çekti? Ruby çekmiş. Ultiyi. Tamam. Keşke ultiyi kullanmasaydım. Lunox gitti. Lunox gitti. Lunox. Dibinde sıyrıldı ya.
Your team destroyed
Vur lan bana. Şaka yaptım, vurma. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.